Ali abi, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma geldiğiniz için, burayı bir adama benzettiğiniz için çok güzel, zaten kendi tabiat olaraktan çok güzel. Siz de gerekli merci makamlarla ilgilenerekten burayı inşallah çok güzel şu an insanları çekiyor. Daha da güzel olacak. Ne demek istersiniz?
Şu anda Kahramanmaraş, Tekir, Yeşilgöz'deyiz. Kahramanmaraş'ın gizemli cenneti diyebiliriz yani.
Aynen.
Doğanın, havanın ve suyun birleştiği, kesiştiği noktadayız. Yeşilgöz gerçekten suya baktığımız zaman tabiatıyla, rengiyle insanlar, insanlara mutluluk ve huzur veren bir bölgedeyiz. İnşallah buranın tanıtımı adına gerçekten çok mücadeleler veriyoruz. Gerekli çalışmalarımız henüz bitmiş değil, daha devam edecek. Burada zaman zaman dalgıçlar dalış yaptılar, dibinin bulunamadığı söyleniyor. İnşallah buralarda dalış rampaları, burada daha güzel etkinlikler olacak, konaklama evleri, güzel etkinlikler düzenleyeceğimiz mekanlar hazırlayacağız. Restoranlar, kafeteryalar, yürüyüş yollarıyla, spor tesisleriyle İnşallah bu milletimiz her şeyin en güzelini hak ediyor gerçekten. Güzel olan yere de hizmet etmekten çok çok da mutlu oluyoruz. Bu vesileyle tabii ki sadece Yeşilgöz de değil. Yeşilgöz'ün tam çevresindeki yolların, Ardıç suyu, alabalık tesisinin yol, yolu. Birçok alanda çalışma yaptık. Tekir'in çevresini değiştirmeye geldik. Değiştireceğiz inşallah. Mustafa kardeşim, biz de teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah burayı bir tatil cenneti haline getireceğiz. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Yeşilgöz'ün eski halini biliyorum ben. Çer, çöp, her taraf pislik. İnsanların, gelenlerin hepsi rahatsızdı bu durumdan. Şu güzel manzara çeşitli pisliklerle mahvediliyordu. Şu an için çok güzel bir halde. Daha da güzel olacak inşallah. Yeşilgöz'de neler yapıldı, neler yapılacak, ne demek istersiniz?
Evet, öncelikle biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Teşekkürün en büyüğünü Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mize ne kadar teşekkür etsek az olacağına inanıyoruz. Yeşilgöz'e ilk muhtar olup geldiğimiz, baktığımızda gerçekten çer çöp içerisindeydi. Burayı nasıl daha güzel vatandaşların kullanımına açabiliriz hesaplarıyla Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizle Orman Bölge Müdürlüğü'yle görüşmelerimiz sonucunda bu otuz altı dönümlük alanı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edildi. Burayla ilgili gördüğünüz gibi kamelyalar, yürüyüş yolları, suyun etrafında tahkimatlar yapıldı. İnşallah bu görmüş olduğumuz alanda iki katlı restorantımız, kafe, kafemiz, e, su değirmenimiz, yukarı, yukarılarda böyle bowling evler falan yapılacak inşallah.
Şu anda projemizin yüzde kırk ellisi tamamlandı. Yeni çalışmalar başladı. Baharda tekrar devam edecek. İnşallah dört dörtlük bir hale getireceğiz.
İnşallah.
Vatanımıza, memleketimize, tüm emeğe geçenlere hayırlı olsun.
Bu zamana kadar muhtarlığınızda yol olarak.
Mustafa kardeşim, öncelikle memnun oldum böyle bir değerlendirme fırsatı verdiğiniz için. İlk adaylık dönemimizde gelmiştik, biz de bir istişare yapmıştık. Demiştik hani memleketimizin eksiklerini tamamlamak için aday olduk. Yeşil gözüyle, alabalık tesisiyle, ardıç suyuyla, döngel mağaralarıyla Tekir'in her tarafı bir değer. Bu arada muhtarlık görevimizin yarısını inşa etmiş durumdayız. İnşallah. Ne yaptık? Yeşilgöz mesire alanını Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye bünyesine kattık. Bu vesileyle Yeşilgöz mesire alanında yaptığımız çalışmaların devamında bu görmüş olduğunuz üç kilometrelik yolun yaklaşık on metre genişliğinde, sekiz metre bölge bölge değişiyor. Sıcak asfaltını dökerek vatandaşlarımızın kullanımını açtık. Bu arada bölge halkı olarak Hacıveliler, Yeşilgöz, Tekir, Kahramanmaraş'tan gelen, Antep'ten gelen misafirlerimizin tamamına güzel bir imkan sağladık. İnşallah bizleri izlemeye devam edin. Daha güzel projelerle karşınıza çıkacağız.
İnşallah, inşallah.
Şu anda Yeşilgöz'ün sağ tarafındayız. Gördüğünüz gibi iş makinamız burada çalışmalar yapıyor. Burada tahkimatlar, buzlar attılar dere yataklarından. Şu makinamızın olduğu bölgede altın taş duvar, ahşaptan çift katlı restorantımız olacak. Buraya gelen müşterilerimiz, vatandaşlarımız kendi imkanlarıyla piknik yapacak alanımız olduğu gibi e, yemek imkanını, Tekir alabalığıyla ünlü. Burada balığını, yemeğini misafirlerine ikram edip gidecek güzel bir mekanda inşallah Büyükşehir Belediye'miz kazandırıyor. Kendilerine yine teşekkür ediyoruz. Saygılar efendim.
Nereden geldiniz buraya?
Osmaniye ilinde.
Osmaniye. Nasıl buldunuz Yeşilgöz'ü?
Aslım Gaziantep'te.
Hı.
Osmaniye'de oturuyorum. Oradan da buraya geldim. Kızımla oğlum burada oturuyor Maraş'ta.
Hı.
Çok güzel beğendim burayı. Methettiler. Biz de buraya geldik. Suyun gözünü gördük. Çok güzel. Ee, bizim İsrail'de de var aynı böyle suyun gözü.
Hı. Hı.
Hoşumuza gitti. Bir de rengi de güzel suyun.
Daha önce de gelmiş olsaydınız size kıyaslama yaptıracaktım da ilk defa gelmişsiniz.
İlk defa geldim, evet.
Daha önce bu kadar güzel değildi yani. Biraz bakım falan pek iyi değildi. Şu an daha iyi. Gelmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Vallahi gelsin de buyursunlar, bekleriz yani. Çok güzel bir yer yani. Güzel.
Kesinlikle görmeleri gereken bir yer değil mi?
Abi gör, kesinlikle burada görmesi gereken yer. Bir de güzel yayla, bunun gümü havası var, mis gibi havası var. Çileği güzel, elması güzel. Aldık, burada çok şahane yerler var.
Teşekkür Teşekkürler.
Çay, çayımızı içiyoruz burada.
Buranın çayı da bir başka olur.
Gelin buyurun için. He.
Mehmet abi, bizim Yeşilgöz Tekir'in çileği meşhur biliyorsunuz.
Evet evet.
Ne demek istersiniz çilek hakkında?
Vallahi çilek e, yerli, organik, ilaçsız, saf, temiz, taze.
Kokusuyla zaten al beni al beni deyip duruyor.
Tabii al beni al beni deyip duruyor.
Biz buraya geliyoruz böyle geldiğimizde.
Geldiğinizde kesinlikle çilek yemeyi de unutmayın zaten.